Ankara Üniversitesi ile Azerbaycan'ın önde gelen üniversitelerinden Hazar Üniversitesi arasında başta veteriner hekimliği eğitimi olmak üzere pek çok alanda işbirliğini kapsayan protokol imzalandı. İki üniversite arasında eğitim, araştırma, öğrenci ve personel değişimiyle genel uluslararası işbirliğini düzenleyen protokol metni, rektör yardımcıları ve dekanların katılımıyla Rektörlük Yönetim Kurulu salonunda gerçekleştirilen törenle Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar ve Hazar Üniversitesi kurucusu Mütevelli Heyet Başkanı Hamlet İsahanlı arasında imzalandı. İmza töreninde üniversitesini tanıtan bir sunum yapan İsahanlı, ülkenin ilk özel üniversitesi olan Hazar Üniversitesi'nin Azerbaycan Eğitim ve Bilim Bakanlığı tarafından 3 devlet üniversitesi ile birlikte araştırma üniversitesi ilan edildiğini vurguladı. Yakın zamanda bir veteriner fakültesi kurduklarını, Bakü'de bulunan Hasvet Hayvan Hastanesi ile işbirliği yaparak bu hastaneyi Hasvet Veteriner Fakültesi Uygulama ve Araştırma Hastanesi'ne dönüştürdüklerini anlatan İsahanlı, bugün de Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesini gezip bilgi aldıklarını ifade etti. İsahanlı, Ankara Üniversitesi ile işbirliği yapmaktan da büyük memnuniyet duyduklarını belirterek, iki üniversite arasında ne tür işbirliği kurulması mümkünse biz her türlü işbirliğine açığız, dedi. Rektör Ünüvar da Türkiye'nin en köklü veteriner fakültesine sahip Ankara Üniversitesi olarak Hazar Üniversitesi bünyesinde kurulan Veteriner Fakültesine destek olmaktan memnuniyet duyacaklarını dile getirdi.
İnşallah güzel bir protokol yapacağız. Bildiğim kadarıyla Azerbaycan'da Lankeran ve Gence'de tarım üniversiteleri var ve orada veteriner fakülteleri var. Bakü'de yok. Şimdi inşallah Bakü'de de bir tane böyle bir fakülte kurma girişimleri var. Biz de inşallah o konuda destek olacağız.
Daha sonra imza törenine katılanlar, Azerbaycan'ın milli lideri Haydar Aliyev tarafından dikilen rektörlük bahçesindeki mavi ladin ağacının önünde anı fotoğrafı çektirdi.